Ey maşallah. Of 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 of.
Her yer Trabzon, bize her yer Trabzon.
Oturdun mu? Ha, ben de böyle.
Yani Havva Hanım'ın esnaf lokantasına hoş geldin diyebiliriz bu menüyle.
Ya Elena boş konuşuyor işte ya. Alena'dan ne beklersin? Yemekleri gibi boş. Esnaf lokantası, kurban olsun esnaf lokantasına. Ha bunu esnaf lokantaları izlesin.
Ben bunu baklavadan bile saymam.
Dünkü sütlaçtı, bugünkü ay baklavası değil. Dur gelsin söyleyeceğim zaten. Bakın bu ne yani, bu ay baklavası değil de neymiş bir bakalım. Çok uzun oldu. Bu ne ya Allah aşkına, ha bu ne? Ya biri görecek de diyecek ki diye ha böyle mi sarma sarayım?
Havva Usta bir kuru pilav çek.
Güveç mi, et mi ne yediğimizin farkında değiliz yani.
Beğenemedim lezzetini de.
Sen lezzetten ne anlarsın zaten ki?
Bu menüyle gerçekten 50 bin lira değil 50 lira bile.
Bunu tek bezeden mi açtın?
Açtım işte, oklavayla açtım. Neyini soruyorsun?
Çok nişastalı, kıyır kıyır.
Söyle bakayım neyi beğendin sen?
Beğendim diyorsunuz ya, puanlarınıza yansımıyor. Niye beğeniyorsunuz?
Strateji yaptım.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.